Bizim her şeyimiz, umudumuz, işimiz, gelirimiz gül bizim.
Evvel bahar olmayınca kızıl gül açılmaz imiş. Kızıl gül açılmayınca bülbül zarı kılmaz imiş. Bülbül hevestir ötmeye, güle sarmaşıp yatmaya. Türkçemizin en arı kalemlerinden Yunus Emre böyle seslenir güle sevdaya. Anadolu'da Yunus Emre makamlarından olduğu iddia edilen pek çok yerden birinin de burada bulunduğu, yaşam enerjilerini gülün sevdasından alan Isparta'nın Gönen ilçesine bağlı Güneykent kasabasındayız. Güneykent'te gül suyu yapımına tanıklık edeceğiz.
Güneykent gülle özümseşmiş her şeyiyle ben hayatın her tarafına intikal ettim diyen bir çiçek.
Gerek edebiyatımızda, yemeklerimizde, halk mutfağımızda, el sanatlarımızda, oyun ve türkülerimizde, hatta kız olan bebeklere isim vermeye varıncaya kadar gül birçok alanda halkımızın, insanın hayatını yer almaktadır.
Ana ben ne zaman doğdum? Oğlum gül vaatinin başındaydı. Biri sonra oğlum gül sonrası doğdum. Kızım gülün ortasında doğdum. Bir kriterdir. Bir satıcı gelir, veresiye bir mal satacaktır. Gül vadeli der. Artık buranın şeyinde vadesinden tutun, ticaretinden tutun, isminden tutun, yaşam felsefesinin her bir noktasına intikal etmiş bir gül. İçinde ne var? Aşk var, sevgi var.
Diyelim mesela ben Malatya kayısı diyor mesela, onu biliyor. Biz de gülü biliyoruz yani. Bizim sadece gülümüz var yani. En güzel koku.
Gülcülük neredeyse bizimle Güneykent ile özdeşleşmiştir. Isparta'nın yanlış bilmiyorsam %20'sini karşılar gül üretiminin.
Tabii bu gülün çapası var, ilacı var, bakımı var. Gül toplamadan önceki safhası yani. Çapası var, yani kırkımı var gülün, ilacı var. En sonunda da toplamaya başlıyoruz. Gül öyle bize koktuğu için de insanı sersem gibi yapar yani. Hele bir de güneşli havada topladığın zaman da daha da sersemleştiriyor yani.
Kokuları güzel, her şey güzel ama işçiliği zor, çok dikenli.
Özellikle de baharda çalışmak, içini temizlemek çok zor.
Bahar Mart ayı girdiği zaman ilk önce güllerimizin gübrelerini atarız, tepesini kırkarız. Ondan sonra diplerini işlettiririz, gübrelerini, ilaçlarını veririz. Sonra Mayıs'ın 15'ine doğru ilaçlamasını yapar, gülün içinden çıkarız. Sonra bir hafta sonra gülün toplama işlemine başlanır.
Her gün toplanması gerekiyor çünkü toplamadığımız zaman o günün gülü dökülür. Her gün goncalar, tomurcuklar gonca oluyor, öbür gün gül oluyor. Yani bu böyle her gün açıyor. Her gün sabah toplanması gerekiyor. Yoksa bir gün toplamadığımız zaman ertesi güne dökülür onlar.
Gülün tazeliğini yitirmemesi için bölgede güllük olarak anılan gül tarlalarına sabahın erken saatlerinde gitmek çok önemli.
Sabah güne ağarmadan gül toplamaya başlarız. Çünkü biraz daha böyle gevrek olur, toplaması daha kolay olur. Arısı olmaz, güneş rahatsız etmez. Yani daha güzel olur güller, daha büyük büyük olur. Ama güneş kendini iyice hissettirmeye başladığı zaman böyle biraz daha yumuşak, ölesek gibi durur, ağırlık vermez.
Güneşi gördüğü anda bu ölür yani. Hiçbir özelliği kalmaz. İkinci güne kaldığı anda hele hiç o zaman hiçbir işesi olmaz yani. Devamlı kepek gibi deriz yani kepek gibi kalmış olur güneşi gördüğü için. Ondan ne yağ çıkar, ne su çıkar diyenin hesabı. Yani bu gül sabahleyin toplanıp ondan sonra da çıkarılması gerekiyor.
Annem bizi erkenden kaldırırdı 3 gibi, bahçeye gönderirdi babamla ikimizi. Biz gittiğimiz zaman bakardık hava hala karanlık. Hadi kızım uyuyalım biraz derdi. Arabanın içinde böyle uyurduk. Bir bakardık her yer aydınlanmış. <laughs> Annem hep kızardı nerede kaldınız diye. Sabah çok erken gidilmesi gerekiyor. Çoluk çocuk herkes işte mesela küçük çocuğu olanlar çocuğu evde bırakamıyor. Yalnız tek başına mecburen götürüyor. Onun için herkesin çocuğu ağlaya sızlaya gidiyor yani.
Mayıs'la Haziran arasındaki her gün gül toplamaya gidilir.
Mayıs ayının sonuyla Haziran'ın ortalarına kadar sürüyor. Bizim buranın rakımı yüksek olduğu için mesela ova kesimleri vardır. Nereden baksan bizim burada 45 gün falan, 40 gün, 45 gün gül toplanır. Aslında 20 günde biter bir güllük. Mesela şahsen benim güllüğüm 20 günde bitti, 22 günde biter, 23 günde biter. Ama bu zamana yaydığın zaman, bu arazideki şey yaptığın zaman 2 ay falan gül toplanıyor bizim burada yani. Ova kesiminden başlanıyor. En yüksek kesime kadar toplana toplana en yüksek kesimde bitiyor yani. Nereden baksan 45 gün falan sürüyor yani hava şartlarına göre. Eğer hava şartları serin giderse biraz uzun sürüyor. Eğer sıcak giderse erken bitiyor yani. Yani bu zaman içinde toplamamız gerekiyor yani.
Gül yaprakları damıtılarak suyunun alınması için makineye boşaltılır.
1 kilo güle 3 kilo su katıyorum ve 1 kilo su alıyorum. 1 kilo gülden 1 kilo su. Bu aldığım su maya olmuş oluyor. İlk gelen yani ilk gelen suyu maya olmuş oluyor. Ben bu maya deniliyor buna. Yani ilk gelen su yağı içinde, her şeysi içinde. Yağ olayı bir farklı. 3 taneyi alıyorum. Ondan sonra bu 3 taneyi tekrar ilk maya çıkardığım şekliyle çıkardığım zaman da 3 taneyi katıyorum. O şekilde çıkardığım anda yağdanlık dediğimiz şeye, o yağdanlığın üzerine geliyor yani oraya yağdanlık koyuyoruz aktığı yere. Üzerine biraz yağ geliyor yani. Hepsi o yani.
Eskiden fabrika yok ha. Kazanlarda çıkarlardı böyle ufak kazanlarda 10 kilo 15 kilo basarlardı. Kazanlarda böyle devirmek suretiyle. Sonra fabrikaya dönüştü.
Güneykent'te gül suyu yapımının yanı sıra gülden pek çok ürün elde edilir.
Biz bunun reçelini yaparız. Bundan sonra kurutup gül şekeri, gül çayı, gül suyu zaten belli. Bunlardan çok çeşitli şeyler yapmak istiyoruz ama imkanlarımızın el vermediğinden dolayı yapamıyoruz ve bundan sonra da yapmak için çaba harcayacağız.
Tanıdıklar, akrabalar, dışarıdan herkes gül reçeline rağbet gösteriyor. Yani rağbet çok. Kendimiz yemek için çok fazla yapmasak bile çok gül reçeli yapıyoruz. Çünkü hediyelik olarak herkes ne götürüyor mesela memleketinin ürününü, biz de gül reçeli götürüyoruz. Gül ürünü, gül reçeli.
Gül reçeli ise vazgeçilmezlerden biridir.
Güreçelinin yapraklarını böyle polenlerinden ayırıyoruz. Tertemiz yıkayıp birazcık şekerle ovalıyoruz onu. Şerbetini kaynatıp içine katıyoruz en sonunda. Ağzını kapalı olarak da konserve şişelerimize katıp da yani kapatıyoruz. Senesine kadar güzel duruyor öyle kapattığımız zaman. Kokusu da kaybolmuyor. Yani istersen bir renklendirici katabilirsin ama biz doğal olarak daha çok seviyoruz.
Kapağını kapatmamızın nedeni kokusu, aroması gitmesin diye. Normal öbür reçeller de köpürür, taşar ama bunda köpürme, taşma olmaz. Kapağı kapatmadığımız zaman da kokusu kaçar, bir özelliği olmaz.
Tüm bunların yanı sıra gülün tedavi edici etkisinden de yararlanılır.
Gül suyu geçmiş dönemden bugüne hiç kimsenin evinde eksik olmayacak bir olmazsa olmazımız diyeyim. Sebep? Çocuklar ateşlendiğinde başucu ilacı. İlla ki o buzdolabında olacak. Çocuk ateşlenir, her halükarda müthiş bir ateş düşürücü özelliği var. Mideyi rahatlatıcı, antiseptik özelliği var. Ağız gargarası olaraktan antibakteriyel özelliğiyle mikropları öldürülüyor.
Tonik olarak kullanabilirsiniz. Çocuklarımız ateşlendiğinde ateşini düşürür. Mesela güllaç, aşure gibi tatlılara konulur. Yani her zaman kokusu aroması güzeldir.
Bir mide ağrısında, bir bağırsaklarda rahatsızlıklarda içtiğimiz zaman bir yudum ya iki yudum içtiğimiz zaman yani rahatladığını hissediyoruz. Genelde yani kokularda, mevlitlerde, yani düğünlerde her şeyde kullanıyoruz yani.
Gül lokumu, gül suyu, yani evlerimizde her zaman hazırdır.
Misafir geldiğinde de gül şurubunu ikram ediyoruz. Ya da Yasinlerimizde, dualarımızda, günlerimizde ikram ediyoruz yani arkadaşlarımıza, gelenlere.
Müthiş bir makyaj temizleyici tonik, doğal tonik. Erkekler için stres sonrası aftershave. Yani bizim de o yöresel aftershave'imiz. Şimdi ayrıca gıda sektörünün ham maddesi. Güllaçlarımızda, şerbetlerimizde, ayrıca de cenaze evlerinde. Ayrıca de cenazenin kefeninin üzerinde. O kokuyla gönderirsin. Resulullah'ın kokusu demişiz çünkü. Gül suyu böyleydi. Gül yağı da, o da kozmetik sektörünün olmazsa olmazı. Neden? Çünkü parfümde en çok aranan özellik kalıcı koku olmasıdır. Bu kadar çiçeğin içerisindeki yağ olaraktan esansa dönüştürdüğünüzde uzun süre koku veren tek çiçek gül yağı. Güldür ve gül yağı. Bu da olmazsa olmaz.
Mesela hiç koku sürmeye gerek yok. Gül kokusu daha güzel. Sabah kalktım mis gibi temiz hava. Güzel kokunun içinde topluyorum. Hiç koku sürünmeye gerek yok. Biz sizler satın alıp sürünüyorsunuz. Biz bedavadan işte kekik kokuları, gül kokuları burada bir başka oluyor havası. Sabah kalktım öyle çiğ bir de kokulu mis gibi temiz hava.
Gül suyu olmazsa olmazlarımızdandır gül suyu bizim. Gül suyu olmayan evimiz yoktur. Bir ikramda, mevlütlerimizde, her yerde gül suyu bize lazım ya. Bir evde bulunması gereken en büyük ihtiyaçlardandır. Çatal kaşık gibidir.
Güneykent'te kuşaktan kuşağa aktarılan geçim kaynaklarından biridir gül.
Babalarımızdan, atalarımızdan devam ettirip gidiyoruz işte. Ondan sonra çocuklar yapıyor. Okuyanlar olsa yine de geliyorlar, boş kaldıkça bunu yapıp gidiyorlar falan. Öyle devrolup gidiyor.
Dedelerimizden, babalarımızdan miras kalan şeyi biz devam ettiriyoruz. Bizden sonra da bizim çocuklarımız devam ettirir mi onu bilemem ama belki gül para eder etmez, devam ettirmezler. Ama gülcülük çok zevkli bir iş. Evet, gül gül oluyor ama tikeni de oluyor. Bunu da katlanmak gerek. Bunu da katlanıyoruz ve severek de yapıyoruz bu işi.
Doğasının ona sunduğu güzellikleri yalnızca sevdayla seyretmekle kalmaz, ondan bir gelenek doğurup yaşam sevdasına katar Anadolu kültürü.